Sevgili dostlarım, hepinize günaydınlar. Hepiniz Ensar'la Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Arkadaşlar, halka arz analize tekrar teşekkür ederim. Bunu ondan aldım bu çalışmayı. Telegram ve Twitter'dan takip edebilirsiniz. Bunun dışında Instagram üzerinden de Ensar'la Borsa Gündemi ve Telegram Ensar'la Borsa Gündemi'nden bizleri takip edebilirsiniz. Arkadaşlar, Tezol'ün E, tavanda bekleyen lotları gün geçtikçe artmaya devam ediyor. Tabii ki bu güzel bir durum. Ancak lotların silinebilir olduğunu da unutmamak lazım. Ve siliniyor da gün içerisinde biz bunları takip ettiğimiz zaman, baktığımız zaman. E, bunun dışında şu anda toplayan Deniz Yatırım olduğunu görüyoruz. Zaten satılan lotların belli bir oranında e, alımını da Deniz Yatırım yaptı. Ve buradaki arkadaşlar lotların büyük bir kısmı da Deniz Yatırım'da. Zaten dün de satış yapmıştı biraz. Ama görünen o ki satılan lotlar çok fazla değil ve tavandaki lot sayıları da gün geçtikçe artmaya devam ediyor. Bu tabii ki de güzel bir durum. Ee, bunun yanında da arkadaşlar dediğim gibi umarım daha çok tavan tavan gider ve yatırımcılarımız daha çok kazanmaya devam eder. Ve en son baktığım kadarıyla da Y Teknoloji tavanı bozmuştu. E, tüm yatırımcılarına, kar alanlara ve Tezol Kağıt'ta da kar alanlara bol bol kazançlar diliyorum sevgili arkadaşlar. Bakalım süreç nasıl ilerleyecek ama benim tahminimce biraz daha Tezol'ün gidebilme ihtimali var. Bunun dışında sevgili arkadaşlar şunu da ekleyelim. Burada yer alan bilgiler şahsi fikrim. Kesinlikle yatırım danışmanlığı, al sat tut tavsiyesi değil. Sadece size bilgilendirme amaçlı bu videoları çekiyoruz. Dediğim gibi tavanda on yedi, dün on iki on üç pardon on dört civarıydı herhalde. on yedi yani ortalama on iki ile on yedi on sekiz arasında gidip geliyor arkadaşlar. Bakalım daha da neler olacak. Umarım iyi gider. Çünkü finansalları başarılı, güzel bir şirket olduğunu söylemek istiyorum. Ve Margün Enerji ile alakalı bilgisayarı gün içerisinde halka arz analizinin hazırladığı tabloyu da sizlere paylaşacağım. Akşam kapanışta tekrar Tezol'un durumuna bakarız. Hepinize hayırlı günler, bol bol kazançlar dilerim.